Bazen kayboluruz, hani bazen aynı yerde dönüp dururuz. Tabii ki acılar çekmek istemeyiz ama hayat bir şey vermeden önce elimizdekileri almak. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. En vefalı ünlü, Türkiye'de ve dünyada milyonlarca hayranı olan Hande Erçel'in kendisine gösterilen sevginin boşuna olmadığını bugün bir kez daha gösterdi. Aknakın özünün annesinin cənazə törəninə gedən Erçel, bir çox ömürlərin qatılmadığı törəndə kameralara öylə bir şəkildə yəkalandı ki, görənlər Hande Erçel ən vəfaalı ünlü çıxdı, yorumunda qulundu.